Değerli arkadaşlar, hoş geldiniz. Şimdi bu dersimizde Angular mimarisindeki routing mekanizması üzerinden sayfalar arasında veri transferi gerçekleştirmemizi sağlayacak olan Route Data Passing yöntemini, davranışını değerlendiriyor olacağız. Şimdi e, sayfalar arasında veri transferi deyince akla route parameter'lar ve query string yapılanmaları geliyor. E, haliyle burada route data passing nedir hocam diye soracaksınız. Bunu öncelikle şöyle değerlendirmenizi istiyorum. Bu route parameter'lar ve query stringlere nazaran alternatif olarak bir üçüncü yöntemdir arkadaşlar. Bu da sayfalar arasında veri transferi yapmamızı gerçekleştiriyor. Usul olarak ve davranış olarak biraz daha kendine has, münhasır bir e, yapıya sahip. Bunu birazdan görmüş olacağız. Hani yeri geldi mi sayfalar arasında veri transferine ihtiyacımız olduğunda ister route parameter'ları, ister query string'leri, istersek de route data passing yöntemini kullanarak operasyonlarımızı gerçekleştirebiliriz. Neye göre bunları değerlendireceğimizi birazdan daha da netleştirmiş olacağız. Şimdi derse başlamadan şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bir önceki dersin sonunda ben e, sonraki dersin, yani bu derste modüler yapılanmaları inceleyeceğimizden bahsetmişim. E, tabii şimdi orada onu bahsederken bir yandan da routing e, başlığının son iki başlığını unuttuğumdan dolayı böyle ifadede bulundum. E, bu ve bundan sonraki dersimizde routing mekanizmasında yapmamız gereken, incelememiz gereken iki başlığı değerlendirdikten sonra modüler yapılanmaları inceleyeceğiz. E, bu düzeltmeyi yaptıktan sonra artık dersimize başlayabiliriz arkadaşlar. Şimdi Route Data Passing nedir sorusunu cevaplandırarak dersimize başlayalım. Sunum üzerinden cevaplandırmayı yapacağız. Zaten sunum gerekli açıklamayı yapacaktır. E, ardından küçük bir pratikle gerekli tecrübeyi kazandıktan sonra dersimizi sonlandıracağız. Şimdi Route Data Passing nedir sorusuna karşılık Route Data Passing, Angular Routing mekanizması aracılığıyla sayfalar arasında veri aktarmanın bir yoludur diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi bunu deyince akla direkt route parameter'ların ve query string'lerin geldiğini biraz önce söylemiştim. Haliyle bunlarla Route Data Passing'in ne farkı vardır diye soracaksınız ister istemez. Birazdan bu farkı sizlere göstermeye çalışacağım. Şimdi route parameter'lar ve query string yapılanmaları Route Data Passing ile aynı amaca hizmet etmektedir arkadaşlar. Öncelikle bunun farkına varalım. Yani hepsi aynı amaca hizmet eden farklı veri taşıma yöntemleridir. Hepsinin gayesi sayfalar arasında veri taşımaktır. Tamam mıyız? Şimdi tabii ki de aralarında nüanslar olacaktır. Ufak tefek nüanslar olacaktır. Misal olarak route parameter'lar ve query string yapılanmaları üzerinden sayfalar arasında veri taşırken bu verileri U R L'in bir parçası olarak taşıyoruz arkadaşlar. Halbuki route data passing'de ise U R L'den bağımsız olarak veri taşıma işlemini gerçekleştiriyoruz. Yani verileri U R L'den ziyade router modülünün data özelliği aracılığıyla taşıyoruz. Böylece router data passing yöntemi sayesinde U R L'lerin daha temiz kalması ve okunaklı olması sağlanmaktadır. Devam edelim.
Bir diğer fark ise Route Data Passing'in diğer yöntemlere nazaran verileri güvenli bir şekilde taşımasına izin vermesidir. E bu da zaten biraz önceki paragrafla paralel bir mantık gütmektedir. E, sayfalar arasında verileri biz U R L üzerinden taşımıyorsak eğer demek ki bunu gizli kapaklı bir şekilde taşıyoruz. Dolayısıyla bu, e, daha güvenli bir davranış sergilememizi sağlayacaktır. Hatta paragrafın devamını okursak eğer, çünkü veriler U R L'in bir parçası olmayacağından daha korunaklı yani gizli bir şekilde sayfalar arası transfer gerçekleştirilecektir değerli arkadaşlar. Sonuç olarak Route Data Passing'in sayfalar arasında verilerin daha temiz, daha okunaklı ve daha güvenli bir şekilde taşınmasına izin veren çağdaş bir yöntem olduğunu ve bunun yanında route parameter ve query string yöntemlerinin ise U R L'in bir parçası olarak veri taşımanın geleneksel yöntemleri olduğunu söyleyebiliriz. Yani burada ifade etmeye çalıştığım durum şu. Route parameter'dır, query string yapılanmalıdır. Bunlar zaten, e, tüm web mimarileri için geçerli olan, desteklenen geleneksel veri taşıma yöntemleridir. Bunlar zaten hepsinde bilinir. Ama ve lakin Route Data Passing Angular mimarisine has bir davranış sağlayacaktır. Tabii ki de her mimarinin buna göre kendine has davranışları da vardır. Çağdaş davranışları da olacaktır. Angular'ınki de budur arkadaşlar. Peki bir sayfaya yönlendirme sürecinde Route Data Passing ile herhangi bir veriyi nasıl gönderebiliriz diye sorarsanız eğer, bunun için ilgili sayfanın route ve route tanımında, e, görseldeki gibi bir çalışmanın yapılması yeterli olacaktır arkadaşlar. Bakın dikkat ederseniz, e, bu görselde bir path tanımı mevcut. Örneğin products path'ine karşılık product component ilişkilendirilmiş ve route data passing ile, bakın bu route tanımlarında detay görüyorsanız bu route data passing'e karşılık geliyor. Buna verilmiş olan obje her neyse artık, e, U R L'de değil de route data passing üzerinden bunun taşındığını ifade etmiş oluyor. Dolayısıyla burada products'a biz giderken bir yandan da data üzerinden ilgili objeyi gönderdiğimizi gözlemlemiş oluyoruz. Tamam mıyız arkadaşlar? Bu şekilde route data passing ile herhangi bir veriyi hedef sayfaya, U R L'e, path'e gönderebiliyoruz. Devam. Burada görüldüğü üzere products path'ine route data passing yöntemiyle bir object tanımlanmıştır. Bu object içerisinde herhangi türden değerler barındırılabilir. Yani istediğiniz veriyi ne, ne de olsa bu object olarak tanımlanacağından dolayı, e, buraya verip ilgili hedef path'e gönderebilirsiniz. Route'a tanımlanmış bu değeri elde etmek için ise bu rota ile ilişkilendirilmiş komponent içerisinde yandaki gibi bir çalışma yapılması yeterli olacaktır. Yani biz route data passing'i buradaki gibi path üzerinden kullanıyoruz. Route data passing üzerinden gönderilmiş dataya nasıl erişeceğiz hocam diye sorarsanız ona da bu şekilde erişiyoruz arkadaşlar. Görüldüğü üzere artık hangi komponentten ilgili veriye erişeceksek o komponentin içerisinde activated route, e, nesnesini inject ediyoruz. Ardından activated route'un içerisinden data property'si üzerinden subscribe olup E, route data passing'de verilen data neyse onu elde edip istediğimiz noktada kullanıyoruz. Anlaşıldı mı? Şimdi gelin bu noktaya kadar anlattıklarımızı hep beraber şöyle tecrübe edelim. Şimdi ben görüldüğü üzere products e, path'ine karşılık product component'i burada tanımlamışım. E, burada şöyle yapalım. Bunun datası var görüldüğü üzere. Haliyle buraya vermiş olduğum obje her products'a yapmış olduğumuz istek neticesinde ilgili path'e gönderilecektir. Yani o path'te eşleştirilmiş olan product component'e gönderilecektir. Bu komponent üzerinden de ilgili dataya erişip işlemlerimizi yürütebileceğiz. Şimdi burada bu objeye şöyle değerler verelim. Örneğin key bir diyelim. Value bir diyelim. Ardından işte key iki diyelim. Buna da value iki diyelim. Yani örnek amaçlı bu şekilde bir objeyi ilgili path'e göndermiş olalım. Ee, peki hocam, biz bu route data passing üzerinden gönderilen veriye nasıl erişeceğiz diye sorarsanız eğer, bunu da biraz önce gösterdiğim gibi ilgili komponente geliyoruz. Bu komponentin içerisinde e, activated route nesnesini talep ediyoruz. Ardından arkadaşlar şöyle on init interface'i üzerinden e, ng on init'i tanımlayalım. Şimdi burada activated route nokta data property'si üzerinden route data passing yöntemiyle gönderilmiş olan tüm dataları elde edebileceğiz. Bunun için de subscribe olmamız yeterli olacaktır. Burada sadece direkt data diyorum. Ardından arkadaşlar gelen veriyi direkt konsolda e, belirtiyorum. Fazla uzatmayalım. Şöyle gelelim. Bu şekilde çalışmayı tamamlamış olalım. Şurada bir tane fazladan scope mu yazdık biz? Yo. Şu ne? Tamam, bunda da sıkıntı yok. Hemen tarayıcıya gelelim. Şimdi görüldüğü üzere arkadaşlar bakın Home'a gidiyorum. Home'dan Products'a geliyorum. Products'a geldiğimde e, Route Data Passing yöntemiyle göndermiş olduğumuz veriye bu şekilde erişilebildiğini görmüş olduk. Olayımız bundan ibaret. Tamam mıyız arkadaşlar? Şimdi e, bu yöntemle sayfalar arasında verileri rahatlıkla taşıyabilirsiniz. Tabi burada vermiş olduğumuz örnekte Route Data Passing davranışını statik olarak uygulamış bulunuyoruz. Yani biz buradaki verileri statik olarak direkt yazdık. Bunu dinamik bir hale getirmek istiyorsanız eğer arkadaşlar, bunun için router link'in kullanıldığı e tag'inin olduğu noktada e, state direktifine karşılık verileri bu şekilde vermeniz ve bu verileri de dinamik bir şekilde get current navigation fonksiyonuyla ekranda görüldüğü üzere okumanız gerekmektedir. Tabi bu okuma sürecinde router modülünden istifade, modül diyorum ya pardon, servisinden istifade ediyoruz. Router servisini inject ettikten sonra bu şekilde state'deki verileri de dinamik olarak tanımlanmış olan verileri de elde edebiliyoruz. Buradaki kastettiğimiz durumu da hemen sizlere şöyle göstereyim. Şimdi e, burada biz Route Data Passing'i statik olarak kullandık. Ben istiyorum ki U R L üzerinden, link üzerinden bir istekte bulunacağız. O takdirde dinamik olarak bir bildirimde bulunalım. Haliyle arkadaşlar, görüldüğü üzere bizim e, products'larımıza linki yönlendirme linkini burada tanımlamış bulunuyoruz. Şimdi burada yapılması gereken işlem şu. State e, direktifine karşılık state direktifine karşılık burada bir obje tanımlıyorum. E, bu objenin içerisinde de arkadaşlar, örneğin şöyle key e, ne diyelim mesela? Key üç diyelim. Buna value üç deyip ondan sonra key dört diyelim. Buna da value dört diyelim. Böyle bir çalışma yapmış olalım. Şimdi ben state direktifine karşılık vermiş olduğum buradaki dinamik verileri direkt hedef komponentte yakalamak istiyorsam bu sefer de arkadaşlar neyi kullanmamız gerekiyormuş? Router servisini kullanmamız gerekiyormuş. Şimdi router servisinde e, hangi fonksiyon üzerinden bunu tanımlıyorduk? Yakalıyorduk daha doğrusu. Get current navigation fonksiyonu üzerinden extras diyoruz ve ardından da arkadaşlar state properties'ini çağırıyoruz. Bu şekilde yapılan çalışma neticesinde state'teki veriyi elde etmiş oluyoruz arkadaşlar. Bunu da şöyle konsola yazdırmış olayım. Şimdi e, burada dikkatinizi çekmek isteyeceğim bir nokta olacak. Hani bilenler belki sabırsız bir şekilde ya hocam şöyle bir kural vardı diye, diyor olabilirler. Biraz daha bekleteceğim sizleri. İlk önce bir şöyle göstereyim arkadaşlar. Şimdi e, Home'a gittim. Products'a geldim. Şimdi görüldüğü üzere link üzerinden link üzerinden e, Products'a yönlendirme yapıyorsak eğer burada arkadaşlar bizim state'teki verilerimiz de devreye girecektir ve bunu da state üzerinden yakalayıp işleme tabi tutmuş oluyoruz. Şimdi bu işlemi biz nerede yaptık? Get Current Navigation fonksiyonunu constructor içerisine çağırdık arkadaşlar. Eğer ki dinamik bir şekilde Route Data Passing davranışını sergileyecekseniz eğer, bakın buradaki maddeyi unutmayın. Get Current Navigation fonksiyonuna sadece constructor üzerinden erişim gösterilmektedir. Tamam mıyız? Sen bu fonksiyona başka bir noktadan erişmeye çalışırsan eğer hatayla karşılaşacaksın diyelim ve böylece dersimizi sonlandıralım. Şimdi görüldüğü üzere bu kadar basit bir yapılanma ama e, bir o kadar da etkili yapılanma. Yani şimdi siz Angular eğitim serisini baştan sona incelediğinizde, ben şimdi Angular on altı ile ilgili içerikleri de çekeceğim. Gelen işte daha sonra gelecek on yedi, on sekiz böyle gideceğiz. Bu eğitim serisini ben mümkün mertebe canlı bir Angular e, dokümanına dönüştüreceğim arkadaşlar. Video haldeki bir dokümana dönüştüreceğim. E, bunun gibi detaylar zaten Angular'la ilgili sizin uzmanlık derecenizi arttıracaktır. Şimdi Route Data Passing davranışını herkes bilmiyor. Ama sen biliyorsun. Haliyle bunu uygun noktalarda kullanarak uygulamana e, daha şık davranışlar kazandırabileceksin. Tamam mıyız arkadaşlar? Evet. Böylece Route Data Passing davranışını da burada sonlandırmış olduk. Bir sonraki dersimizde routing mekanizması ile ilgili son incelemede bulunuyor olacağız.
E, şunu da söyleyeyim, routing mekanizmasındaki Angular on dört, on beş ve on altıda gelen yeniliklere dair incelemeleri de o eğitim serisinde yakın bir zamanda başlıyor olacağız arkadaşlar. Sizler şimdi olayın ortancasını biliyorsunuz. Hani genel anlamdaki yüzde doksanlık kısmını biliyorsunuz. Orada gelen yüzde onluk bir değişiklik, bir mantıksal değişiklik, bir geleceğe dönük bir yönelim söz konusu. Bunların hepsini de, e, serinin uygun noktalarında istişare ediyor olacağız. Diyelim ve dersimizi sonlandıralım. Sonraki dersimizde görüşmek üzere diyorum arkadaşlar.